Arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sınav psikolojisinde stres yönetimi nasıl sağlanmalı onları konuşacağız. Aslına bakarsanız sınav psikolojisinde stres yönetimi için iki tane temel parametreyi söylemek mümkündür. Bunlardan bir tanesi biyolojik saatinizi ayarlamanız, bir diğeri ise öğrencilerimizde güvenli alan oluşturulması. Özellikle güvenli alana baktığınızda buradaki en önemli şey öğrenci için tamamıyla onun ders çalışabileceği, stresle başa çıkabileceği, ona destek olabilen aile, sosyal çevre, okuldaki eğitimle ilgili durumları ifade etmek mümkündür. Ne demeye çalışıyoruz? Aslında öğrenci için güvenli alan çok çok kıymetli. Çünkü ebeveynler özellikle şunları çok yapıyorlar. Sen onu yaptın ama komşunun çocuğu daha iyiydi. Sen böyleyken onun başarısı şöyleydi gibi kıyaslamalara gidiliyor. Aslında bu kıyaslama öğrenci için her ne kadar sen çalışmıyorsun mesajı vermeye çalışılsa da öğrenci için çok dipte bir durum demek. Ne demeye çalışıyoruz? Özellikle öğrenciye baktığınızda en kıymetli şey onun bireysel ilerlemesini sağlamak. Kıyaslanmadan ilerlenmesini sağlamak. Öğrencilerde hep şunu görüyoruz. Hocam, sınav stresimle nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Hocam, nasıl ders çalışacağımı bilmiyorum. Hocam, çevremdeki ailemin, arkadaşlarımın ya da çevremde beni seven insanların beklentilerini nasıl karşılayacağımı bilmiyorum. <clears throat> Bu anlamda baktığınızda en çok dikkat edilmesi gereken nokta öğrenciler sınav psikolojisinde ortalama 40 haftayı dile getirebiliyorlar. 40 haftalık bir sınav serüveninden sonra ortalama eğitimi de kapsarcasına aslında 40 yıllık geleceklerini belirliyorlar. Bunun için onların profesyonel bir destekle ilerlemesi, özellikle aile içi iletişim psikolojisini ya da dijital bağımlılığını ya da baktığınızda ders çalışma yöntem teknikleri gibi birçok farklı parametreyi kontrol ettiğinizde öğrencinin bireysel ilerleme hızını dikkate aldığınızda burada şunu gözlemleyeceksiniz. Onun için güvenli bir alan oluşturduğumuzda öğrencinin çok daha başarılı olduğunu ifade etmek mümkündür. Diğer parametre de ise biyolojik saat. Biyolojik saate baktığınızda şu anlamda çok önemlidir. Öğrencinin tamamıyla günlük alışkanlıklarını kontrol etmesi. Özellikle sınavın başına geçtiğinde ya da sınava hazırlık döneminde dersle ilgili, ders çalışma yöntemleriyle ilgili, ders çalışma teknikleriyle ilgili, soru çözüm teknikleriyle ilgili, alışkanlıklarıyla ilgili tüm bunları yönetmek öğrenci için çok kıymetli.
Çünkü özellikle baktığınızda o 40 haftalık serüvende alışkanlıklarınızdan, dijital konulardan ya da daha önce yapmadığınız kadar ders çalışma metodunuzdan o yıl sıkı bir tempoya giriyorsunuz. Bunun için de uykunuzu, beslenme şeklinizi, özellikle günlük takip ettiğiniz dijital platformlarınızı, bunların hepsini disiplinize etmeniz gerekir. Çünkü disiplinize edemediğiniz takdirde belki kavrama gücü olarak daha iyi olabilir ama disipline eden öğrencilerde biz bu başarıyı daha iyi gözlemliyoruz. Dolayısıyla biyolojik saat diye bahsettiğimiz şey de aslında günlük beslenme biçiminiz, uyku saatiniz, akşamları ders çalışma metodunuzu derinlemesine planlamanız, bunların hepsi sizler için çok çok kıymetli. Dolayısıyla sınav psikolojisini yönetirken bu stresle başa çıkmakta iki tane temel parametre. Sizin ve çevrenizin size oluşturduğu güvenli bir alan ve bir diğeri de biyolojik saatinizi düzenlemeniz. Dolayısıyla sınav psikolojisinde bu iki parametreyi yönettiğiniz takdirde stresle başa çıkma yönteminizi daha iyi kontrol etmiş olacaksınız.